Herkese merhaba arkadaşlar. Böyle şekerli jelibon, yasaklı jelibon yiyeceğiz. Yani zehirli şeker yiyeceğiz arkadaşlar. O zaman gözünüzü kapatın, ben seçeceğim. Bakmayın.
Böyle yapalım.
Seçtim.
Ben de gözümüzü kapatın.
Gözleri
Kapatın.
Kapattım.
Seçtim.
Kapattım. Kameraman ben olsaydım.
Başla.
Başla.
Olmuyor mu?
Yiyeceksin.
Zehirli.
Güvenli.
Güvenli.
Güvenli. Ha? Güvenli. Hangisi var? Güvenli. Ben o seninki.
Yavaş ağzına kal.
Güvenli. Güvenli. Güvenli.
Güvenli.
Yani.
Güvenli.
Güvensiz.
Bunu mu aldın?
Güzel.
Güvenli.
Güvenli.
Koş annene, annene duruyor ne diyor?
Ne?
Güvenli mi?
Ben bekliyorum.
Güvenli mi?
Öyle çok soğuk değil ama. Çünkü
Hayır, hayır, hayır.
Güvenli mi?
Buraya verdi.
Yasak, patladın.
Tamam.
Zehirli.
Ya yemeyeceğim, yemeyeceğim. Yeter ya, hadi sizde.
Abla, zehirli jelibon oynuyorlar. Zehirli şeker. Aleyna abla.
Ama dur. O benimkini yedi, ben bir daha seçmeyecek miyim?
Ye.
Gözümü kapat. Hadi. Güvenli. Güvenli mi?
Bak Rüzgar abi ne yapıyor? Bak Memoli ne yapıyor?
Güvenli mi?
Güvenli.
Ağzına kat boğulacaksın ha.
Yok. Evet. Yok.
Bence güvensiz.
Nuru telefonu, sen telefonu çaldı sessizde.
Güvensiz.
Güvenli.
Hayır. Patladım, patladım,
Patladı.
Benimki de bu ya.
Yendim. Arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı, yani ding dong.
Hayır.
Bye bye. Ding dong.